Fenerbahçe artık büyük takım değil. Üzgünüm. Fenerbahçe'yi bu hale getirdiler. Utanç. Bak Fenerbahçe futbol takımının dün Fenerbahçe'ye yaşattığı utanç. Ben şimdiden uyarıyorum. Bir daha söylüyorum. Eğer Türkiye Kupası'nı kazanmak istiyorlarsa o maça Jorge Jesus'la çıkmasın Fenerbahçe. Ben maçtan önce bir iki futbolcu kardeşimle konuştuğumda onurumuz gururumuz için bugün oynayacağız dedi ama oynatmadı hoca onları. Şimdi Samet iyi diyorlardı bazı arkadaşlar. Ben de diyordum ki Samet hiç santrfora karşı oynamadı. Dün gördün mü santrfor olacak ardından ne oldu Samet? Ne oldu Samet dün? Dün bakıyorum kulübe daha gergin sahadaki on birden. İrfan Can'ın suratında sinir var. Oynamadığı için belli. Mert Hakan deliriyor. Niye ben sahada yokum? İsmail Yüksek öyle. Ya sizin bu çocukları orada oturtmaya ne hakkınız var ya? Eğer Türkiye Kupası'nı almak istiyorlarsa bu söylemlerime kulak versinler.
Murat Aşık merhaba.
Merhaba.
Jesus'la başlayalım. Basın toplantısına çıkmaması skandal.
Skandal.
Okan Buruk'a bir soru soruldu. Okan Buruk dedi ki
Başlangıcında bir alkış polemiği oldu. Fenerbahçe'den böyle bir teklif bekliyor muydunuz? Tebrik. Ve Jorge Jesus'un ve İsmail Yüksek'in açıklamaları oldu. E, şaibeli bir sezon, şampiyonluk hak edilmedi gibi.
Yani keşke burada olsalardı da onlar size cevap verseydi ama herhalde gelmediler değil mi? Evet. Tabii ki kazandığınızda da kaybettiğinizde de tebrik etmeyi bileceksiniz. Burada basının önüne çıkmamak da bence Türk kamuoyuna büyük bir saygısızlık.
Yani tebrik ben de etmiyorum. Etmemeye devam edeceğim. Dün özelinde ederim bu arada. Dün Galatasaray çok iyi hazırlanmış maça. Maçın daha beşinci dakikası falan ben şunu söyledim maçı izlerken eşime. Sanki Fenerbahçe şampiyon olmuş da Galatasaray onur gurur mücadelesine çıkmış gibi oynuyor. Yani roller değişmiş gibiydi. Yani şu anlamda bu önemli bir hocalık başarısıdır. Burada Okan Buruk'u ben çok eleştirdim. Yanlışlarını eleştirdiğim gibi. Doğru, bu doğrudur. Doğru yapmıştır. Takımını çok iyi hazırlamış. Bu bir teknik direktör başarısıdır.
Jesus'a lafı
Oraya çıkacaksın. Şimdi siz bu şimdi Jorge Jesus şu anda Türkiye'nin en çok para kazanan teknik direktörü. Kazandıktan sonra çıkıp gülücükler dağıtmayı biliyorsan, dünkü maçın devre arasında Galatasaray tribünlerine gülücükler dağıtmayı biliyorsan o basın toplantısına çıkacaksın. Sorulacak her zor soruyu zaten bizim iletişimciler sordurmuyor zor soruları. O soruyu geçelim falan diyorlar biliyorsun geçenlerde yaşandı. Sordurmazlardı, tutarlardı, engellerlerdi ama oraya çıkmak zorundasın. Bu bir kural ve kulüp ceza alacak bundan dolayı. Çünkü orası çıkmak zorunlu bu arada.
hesap vermesi gerekmiyor mu diyeceğim.
Ya bu arada oraya çok çıkmak istemiyor musun? Gör maçın sonunda bir tane kırmızı hakemden çıkma yine. Bari en azından hakkınla çıkmamış olursun. E tamam yardımcısı çıkar. Tamam sen kurtarmış olursun. Yani kaçıyorsun ya, bu bir kaçmak. Jesus oraya çıkmaktan kaçtı. Çünkü o da biliyor ne sorular sorulacağını. Öyle bir teknik direktör performansı ki bir de bizde şeyciler var. Ya ne eleştiriyorsunuz? Puan ortalaması çok iyi. Abi alsınlar bu puan ortalamasını, evlerinde akşamları sarılıp uyusunlar o zaman. Puan ortalaman çok iyi. Derbi galibiyetin yok. Düşme hattında herkese puanlar dağıtmışsın. Puan ortalaman çok iyi. Ben istemiyorum puan ortalaması. Ben şampiyonluk istiyorum. Başarı istiyorum ama üçüncü oldun yine. Beşiktaş kazandığı zaman üçüncüsün hafta sonu. İkinci olduk. Jesus dedi ya ikincilik var, kupa var. Çok enteresan, tersi anlamda negatif anlamda bir teknik direktör performansı izledik bu sene.
Bugün olduğu gibi, ilk devre olduğu gibi yani deplasmanda üç sıfır çok rahat bir oyunla yenmiştik. Bugün aynı şekilde üç sıfır yine çok rahat bir oyunla yendik.
Zor söylüyor.
Ya zaten rahatlığa şuradan bak, üç sıfır üç sıfır. Hele dün herhalde Fernando Muslera'nın Galatasaray'a geldiğinden beri en rahat Fenerbahçe maçıdır. Hiç ya ben yere yattığını hatırlamıyorum maçta. Utanç. Bak Fenerbahçe futbol takımının dün Fenerbahçe'ye yaşattığı utanç. Fenerbahçe takımında hafta içi şöyle bir kimin yaptığını bilmiyorum. Haber doğru ama kimin yaptığını bilmiyorum. Bu maçta yerleri fazla oynatmayalım, duygusal olurlar. Şimdi bu arkadaş kimse bunu söyleyen acilen Fenerbahçe'nin uzaklaştırılması gerekiyor. Bak ne söylüyorum. Asıl bu maçı Türklerle oynayacaksın. Yabancı neyi düşünür biliyor musun yabancı? Abi kupa finali var. Sakatlanmayayım, kart görmeyeyim. Çünkü sonuçta öyle ya da böyle sezon başı kupa kontratlarda kupa kazanmanın bir primi de vardır. Onu kaçırmayayım. Ama Türk oyuncu onuru gururu için çıkar oynardı dün orada. İrfan Can'ı koy, Mert Hakan'ı koy, Emre Mor'u koy, İsmail Yüksek'i koy. Ya de, de ki çıkın kavga edin kardeşim de. Taktik maktik de yok. Onurunuz gururunuz varsa bugün bunu sahaya koyun da ki ben maçtan önce bir iki futbolcu kardeşimle konuştuğumda onurumuz gururumuz için bugün oynayacağız dedi ama oynatmadı hoca onları. Bir daha söylüyorum, her kim dediyse bu maçta Türk oyuncularla oynama, duygusal olurlar. O kişi değil Fenerbahçe'den futbolla alakalı konuşmasın bir daha. Ya onur gurur maçı bu ya. Biz ne dedik geçen hafta? Çıkın onurunuz gururunuz için bu camiadan bir özür borcunuz var. Bırak özür dilemeyi, rezil ettiniz camiaya ya. Dün mum diktiniz üstüne oynadığınız oyunla. Ya da o oynattığı oyunla. Abi hala fantaziler, hala çift santrfor fantazisi var, hala bir Rossi fantazisi var, bitmiyor. Samet. Şimdi Samet iyi diyorlardı bazı arkadaşlar. Ben de diyordum ki Samet hiç santrfora karşı oynamadı. Dün gördün mü santrfor olacak ardından ne oldu Samet? Ne oldu Samet dün? O Samet, ya Samet kardeşimi gerçekten tanımıyorum. Onun günahı için söylemiyorum. Ama yetmiş beş milyon T L'lik stoper öyle olmaz. Kimse kusura bakmasın. Neymiş? Ligde en çok kafa topu vuranmış. Abi dün vuracak bana kafa topunu. Dün Icardi kedinin fareyi oynadı gibi oynadı her pozisyonda. Ama Galatasaray çok istiyordu dün. Yani işte normal mantık Fenerbahçe'nin çok istemesi dün. Ama dün Galatasaray çok istiyor. Galatasaray daha gergin. Görmüyor musun Galatasaray kulübesi o gergin. Muslera daha maçın hemen başı bir pozisyon var. Nelson Valencia. Dikkat edin. Muslera kaleden geldi ne oluyor diyor. Yani abi Galatasaray istiyor. Şunu demiş onlar da kendilerine. Biz iki Fenerbahçe galibiyetiyle şampiyonluğu kutlayalım kardeşim. Zaten şampiyonuz, iş bitti. Vallahi helal olsun. Daha güçlü kutlayalım.
Fenerbahçe'yi yenip daha güçlü.
İçimizde bir uhde kalmasın. Yani bak Fener'de son maçta kaybetti. Taraftarı da buradan. Sonuçta Galatasaray taraftarı e, her maç stadı doldurdu. Tıpkı Fenerbahçe taraftarı, tıpkı Beşiktaş taraftarı gibi ama her maç doldurdu. Onlar da şunu dedi. Biz bu taraftara bir hediye verelim. Yani bir Fenerbahçe galibiyeti verelim ama karşılarında iddia ediyorum. Okan Buruk'a da Galatasaray futbolcuları soralım. Bu kadar zayıf bir Fenerbahçe bekliyor muydunuz diye. Ya da bu kadar istemeyen, bu kadar mücadele etmeyen. Bak abi kötü oynayabilirsin. Pas yapamayabilirsin, şut atamayabilirsin ama kötü mücadele edemezsin ya. Dün Fenerbahçe mücadele kötüyü bırak etmedi mücadele. Ya Arda bile, maalesef bunu söylemek zorundayım, beş metre yanına topu veremedi ya. Fenerbahçe'nin dün en fazla çalım atan oyuncusu, başarılı çalım atan oyuncusu İrfan Can Eğribayat. Ya böyle olur mu? Ondan sonra anlatıyorlar bana puan ortalaması çok iyiymiş hocanın. Alın abi puan ortalamasını. Hocayı da alın yanında beraber sarılıp uyuyun akşamları. Yani beğenmediğiniz Türk hocalar vardı beğenmediğiniz. Şunları yaşatsalar çarmıha gererdiniz. Samandıra'da yakardınız adam. Arabasını falan ateşe tutuştururdunuz. Yani. Ha dün öyle o Samandıra'da falan toplanma işlerinde hiç girmesinler. Takım zaten Samandıra'ya gelmeden dağılmıştı dün yani.
O işler bitti. Ha bizim bir yer var konuşacağımız, on yedi Haziran geliyor. Mali kongre var. Orada herkes eteğindeki taşları dökecek. Buna ben de dahil.
Fenerbahçe'nin içi boşalmış.
Bizi izleyenler biliyordur bunu. Geçen sene Fenerbahçe artık büyük takım değil.
Ya da içi boşaldı mı?
Üzgünüm. Fenerbahçe'yi bu hale getirdiler. Ben futbol takımından bahsediyorum. Fenerbahçe futbol takımı artık sahaya çıktığında sıradan bir takım gibi oynuyor. Yani dün benim izlediğim takım Fenerbahçe değil. Benim tuttuğum Fenerbahçe bu değil. Benim bugün bizlerin çocuklarına anlattığı büyük ileride çocuklarımız bizden hesap soracak. Bu muydu bize anlattığınız büyük Fenerbahçe diye. Bunu çok net söylüyorum. Bunu kaybettirdiler Fenerbahçe camiasına. Her kimse bunun sorumluları da hesap verecekler.
Bir otorite boşluğundan bahsetmiştim geçtiğimiz haftalarda.
Sen söylemiştin, ben de katılmadım söylemiştim. Özür dilerim. Doğruymuş. Aydın, bak Fenerbahçe tarihi şöyledir.
Yok.
Genç kuşak nesil belki bilmez bunları. Ben anlatayım biraz, örnek vereyim. Fenerbahçe nasıldır? İddiasız sezonları. Galatasaray'ın çok iyi sezonları. doksan altı iki bin uçuyor Galatasaray. Abi çıkıyorsun Samiye'ne. Belki doksan dakika Johnson bir tane vuruyor, kazanıyorsun. İstiyorsun maçı. Gücün çok güçsüzsün. O zamanki takım hakikaten çok güçsüz bir takım. Çok zayıf bir kadro ama ölümüne mücadele ettiler. Ve Johnson bir tane vurdu. Allah yüzümüze güldü. Emre'ye çarptı, top içeri girdi. Daha öncelere gidiyorum. Sigma'dan yedi gol yiyorsun. Kafalar düşmüş. Başkanın istifa etmiş. Rahmetli babam istifa etmiş. Samiye'ne gidiyorsun. Tribünler yarı yarıya. Fenerbahçe taraftarı tıklım tıklım doldurmuş. O takım çıkıyor. O Galatasaray, Galatasaray da Frankfurt elemiş gelmiş Avrupa'da. O Galatasaray'ı yeniyorsun çıkıp. Onur mücadelesi veriyorsun. Dün Fenerbahçeli futbolcu, futbol takımı. Çünkü ben futbolculara suç atmayacağım burada. O futbolcuları bu şekilde sahaya çıkan hocaya suç atacağım. Ya da o futbolcuları bu maçı hazırlamayan yöneticilere suç atacağım. Siz hazırlayacaksınız kardeşim bu takımı gere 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 maça gergin çıkartacaksınız. Yok öyle hakkınız. Ben dün bakıyorum kulübe daha gergin sahadaki on birde. İrfan Can'ın suratında sinir var. Oynamadığı için belli. Mert Hakan deliriyor. Niye ben sahada yokum? İsmail Yüksek öyle. Ya sizin bu çocukları orada oturtmaya ne hakkınız var ya? Bunlarla oynayacaksın. Kaybedeceksen onlarla kaybet ya. Ya gerekiyorsa o kırmızıyı beşinci dakika görelim. Ya zaten yine üç sıfır. Hadi dört sıfır yenilirsin. üç sıfır olmaz. Nerede abi? Nerede bir açıklama yok, bir özür yok, hiçbir şey yok. Neredeler ya? Ne kadar güzel. Ya bak Fenerbahçe tarihinde ben bu kadar güzel, rahat yöneticilik ve futbolculuk hiç görmedim biliyor musun? Evet, hocalık. Ya ne güzel abi. Galatasaray'dan iki maçta altı yemişsin, gol atamamışsın. Dün pozisyonu yok. Ne bir kişi özür diliyor, ne çıkıp bir, bir şey var. Bir, hiç, herkes kayıp abi. Herkes kayboluyor. Üç gün sonra iddia ediyorum hiçbir şey olmamış gibi ortaya çıkacaklar. İdman fotoğrafları falan paylaşacak resmi site, böyle gülüşler gülüşler futbolculardan. Bir gün böyle asık suratlı fotoğrafları paylaşır. İkinci gün gülüş. Niye? Çünkü kupa. Şimdi kupa diyecekler. Kupa var, susun. Abi ben susamıyorum. Ben bütün sezon sustum. Elimden gelince. Bunun için eleştirildim bak. Ee, insanlar beni tanımadığı için çok tak veriyorum. İşte onun bunun adamı, Ali Koç'un adamı dediler. Ben hayatta iki kişinin adamıyım. Bir babamın adamıyım. Allah rahmet, bir de Fenerbahçe'nin adamıyım. Fenerbahçe'nin babamı tanımam ama şunu da öğrendim. Abi bazı şeyler devam ederken ben çıkıp boş yere sallamam. Ya çünkü orada başkanı çok iyi tanıyorum, tamam mı? Başkan bırak demekle bırakacak bir yapı değil. Aksine bırak dediği zaman bırakmayacak bir yapı. Tamam mı? Ben dilimden gelince hep şunu dedim. Gizli özne olarak kullandım bunu. Bak Samet Oosterwolde olmaz. Jesus Beşiktaş maçından sonra gönder. Göndermezsen sonunda sana dönecek oklar dedim. Bak bu uyarıyı yaptım dilimden döndüğünce. İki haftadır ne diyoruz bu programda? Olağanüstü kongreye git. Aday mı olmak istiyorsun? Ol. Ya belki yönetimini değiştir. Bir şey yap. Ama bir şey yap. Camia hiçbir şey olmamış gibi ilerliyor.
Yani hiçbir şey yokmuş gibi böyle de gidiyoruz biz. Utanç tablosu ya. Ya şimdi Fenerbahçe'de niye değişim yaşandı? Sürekli ikinci oluyoruz diye değil mi? Yani ikinci olmak ne demek? Sürekli şampiyonluğu oynuyorsun demek. Fenerbahçe son beş yılda bir kere mi ikinci olabildi? Bu sene artık Beşiktaş son maçı kazanırsa üçüncü oluyor. Geçen sene olduk İsmail Kartal'la. Geçen sene biz ne dedik? Yine bizi izleyenler biliyor. Dedik ki Vitor'u hemen gönder, İsmail Kartal gibi birini getir. Al, bizim yayınlarımız duruyor orada. Hatta sen bana isim söyle demiştin. İsmail Kartal demiştim ben de.
üç hafta, üç hafta sonra getirdi.
üç hafta dokuz puan falan kaybettik herhalde. Yani kazanmadık.
Ve ben geçen seneyi çok iyi biliyorum. Bak çok net bir bilgi vereyim. Hoca bir tane golcü istedi, bir tane de sol bek istedi. Fenerbahçe yönetimi istemiyor.
Devre arasında evet.
Yani inanmadığı için o transferleri de yapmadı. Yani sen bunlarla idare et, biz zaten seni yollayacağız.
Bu sene Beşiktaş ne yaptı? Hep örnek veriyorum. Ne yaptı Beşiktaş? Beşiktaş Valerien Ismael'in yerine bir tane hocaya devam ederdi. Yani X bir hocayla, çok böyle hiç iddiası olmayan. Hiç devre arası transfer falan da yapmazdı. Ne olurdu ki? Demediler. Ne dediler? Biz abi Şenol Hoca'yı getirelim. Devre arası takviyeyi de yapalım. Evet iddiamız belki çok az puan olarak ama zaten Avrupa ve lig şey kupa yok. Ama Şenol Hoca ile çıktılar abi, bak seni ikincilikten ettiler.
Fenerbahçe'deki konu tecrübesizlik mi? Çok çok bilmişlik mi?
Abi ne tecrübesi, beş sene oldu. Çok bilmedikleri de kesin.
Ne peki?
Bilmiyorum Aydın, bil, bilsem yani. Abi şimdi ben bazı şeyleri biliyorum bu arada. Yani ya, yapılmaması, yani bunları hep burada dilimiz önce anlattık. Ben bir de hatalarını kabul ediyorlar mı çok merak ediyorum. Mesela ben ediyorum ki öyle bir zorunluluğum yok. Yorumcu olarak diyorum ki ben Erol Bulut konusunda zamanında hata yaptım diyorum. Hatalıymışım. Ben iyi olacağını düşündüm. Olmadı. Ben zaten sonuçta görevli değilim yani. Ben yorumcuyum. Fenerbahçeliyim her şeyden önce. Hatalarımla yüzleşebiliyorum. Bu sezon için de mesela diyorum ki evet bak Jesus'u ben de belki olabildiğinden fazla yerlere getirdik gözümüzde sezonun ilk yarısında ama
Bir de orada da doğruya doğru diyeceğiz, yanlışa da yanlış diyeceğiz.
işte onu anla, işte insanlar şunu anlamıyorlar abi.
Yani bunda
Biz doğrulara doğru dediğimiz zaman ya da bizim doğrumuz oysa, yani bizim de bir aklımız var, kalbimiz var. Biz buna göre bir yorum yapınca bizi birisinin adamı zannediyorlar.
ama şöyle.
Kardeşim bir dakika ya, başka bir şey söyleyeceğim. Ben birisinin adamıyım. Bu durum doluyum bugün. Sonra söyleyeceğim.
Ha söyle.
Ben birisinin adamıyım ya madem. Ali Koç'un adamıyım ya ben. Benim Ali Koç'tan bir akçe aldığımı ispat edecekler o zaman bu arkadaşlar. Ya da bir fayda, kanalıma sponsor, bilmem hiçbir şey yok. Fenerbahçe T V diyecekler. Ben Fenerbahçe T V'den para almıyorum ki. Onlar program yapar mısın dedi. Yaparım dedim. Yarın yapma diyecekler. Yapmayacağım bu. Paralı bir iş yok. Ben para almam. Ama Fenerbahçe yarın da bana. Yarın Ali Koç gider. Ali Veli, Hasan Hüseyin gelir. O da gel derse yine yaparım. Yine para istemem. Tamam. Bunu da anlaşalım. Ben kimsenin adamı olmam. Ama Fenerbahçe'nin adamıyım ben. Ben doğru bildiğimi, Fenerbahçe adına kendi adıma doğru bildiğimi konuşurum. Ha benim doğrum doğru olacak diye bir kanun zaten yok. Diyorum ya doluyum yani. Ben şimdi beni salsan konuşacağım da sen soruyu sor, boş ver.
Jesus'un doğru isim ve doğru işler yaptığı dönemde doğruya doğru diyeceğiz arkadaş.
Hı.
Şunu söylemek lazım. Bu programda da söyledim. Jesus denen adam son herhalde beş yılda hiçbir Türk teknik adamın yapmadığı bir şey yaptı. altı yedi tane birden aynı takımdan milli takıma oyuncu verdi.
Evet.
Dolayısıyla ya arkadaş burada doğru bir şey varsa bu doğru diyeceğiz.
Doğru dedik.
Yanlış varsa da yanlış diyeceğiz.
Peki o doğrular, şimdi o soktu oyuncular. Mesela İsmail Yüksek ne yaptı sana? Niye hiçbir maç oynamıyor bu çocuk on bir? Bu Arao'dan çok mu geride İsmail Yüksek futbolcular? Çok mu yani? Arao çok mu ileride? Arao Ben böyle mevkisinin, Türkiye dediğim mevkisinin en iyi üç kişisinden bir tanesi de mi İsmail oynatmıyorsun? Bu Rossi'de ne buluyorsun ya?
Sen geçen hafta kadroyu yönetim yazsın Galatasaray maçına versin demiştin.
Evet ben de, evet ben dedim. Ben olsam öyle yapardım dedim. Yazarım on biri veririm. Al bunlarla oynayacaksın dedim kardeşim.
Duygusallarla oynamayalım diyen kim acaba?
İşte eğer onlarsa iyi ki onlar, belki de onlar veren dedi. Bilmiyorum. Bak diyorum bu söylenmiş ama kimin dediğini bilmiyorum. Ama ben yönetici olsam, ben orada oranın içinde olsam, yakın olsam ya bırak. Çok yakınmışım ya ben. Adamıymışım ya onların. Ben onların adamı olsam inan bu maçın kadrosu böyle olmaz. Elimizden geleni telkin ederdik. Ya bak aman yapmayın, etmeyin, bu maç onur gurur, Fenerbahçe ölüyor. Yani Fenerbahçe'yi öldürüyorsunuz ya. Bak Fenerbahçe'yi öldürüyorsunuz. Fenerbahçe ölmez ama öldürüyorsunuz Fenerbahçe'yi. Fenerbahçeleri öldürüyorsunuz. Canını acıtıyorsunuz Fenerbahçelerin. Acıtmayın bu insanların canını artık. Ayıp ya. Ya dünkü maçın şu oyunu bana izah. Dün maçta Rossi'nin on bir başlaması bana birisi çıkacak anlatacak abi. Rossi şu özelliğinden dolayı. Maça bakıyorum abi kırk beş dakika oynadı. Tek istatistiği ne biliyor musun? beş top kaybı. Bak şut, pas hiçbir şey yok. beş top kaybı varsa. Ya zaten oynayamaz. Abi sen şimdi dün savaşa çıkıyorsun tamam mı? Futbol anlamında. Savaşacaksın. Rossi neyle savaşacak abi? Çeyrek porsiyon adam ya. Abi Galatasaraylıları bu bir de gidiyorsun onu Sacha Boey'un karşısına veriyorsun. Sacha Boey bir ara gülüyordu Rossi üzerine gelirken. Dikkat ettim gülüyor. Öbür tarafta Kazımcan, Arda'yı gidiyorsun kanada hapsediyorsun. Arda'yı da bitirdin. Kazımcan da onu tüketti orada. Adamlar kapı gibiler. Sen abi böyle ufak cılız oyuncularla oynuyorsun. Ya dün çıkacaksın oraya en güçlü, fiziksel en güçlü on birini çıkıyor. Ya gerekiyorsa yine eleştirecekleri Serdar Dursun'u koyacaksın oraya. Diyeceksin ki Serdar iki stoperle kavga et kardeş. Abi dünkü maç futbol maçı değil sadece senin için. Bir senin özür dileme maçıydı ya. Özür dileyemediniz arkadaşlar. Ve bu kafada giderseniz Türkiye Kupası'nı alamayacaksınız. Bugünden söylüyorum. Çünkü karşı taraf yani Başakşehir de çok inanmış durumda ve çok bilenmiş durumda belli sebeplerden dolayı. Ben şimdiden uyarıyorum. Bir daha söylüyorum. Eğer Türkiye Kupası'nı kazanmak istiyorlarsa o maça Jorge Jesus'la çıkmasın Fenerbahçe.
Dünkü bu bırakıp gitmesinden sonra zaten bir karar verilmesi lazım herhalde.
Sence verilir mi? Ya bir şey söyleyeceğim Aydın. Fenerbahçe bir daha söylüyorum. O kadar rahat ki. Ya bu sene ne rezillikler yaşandı. Bir ceza duydun mu? Bir kadro dışı duydun mu? Ya hiçbir şey mi yapmazsınız arkadaşım? Yani gel gel git git mi yöneticilik futbol şubesi yönetmek? Ya başkanım bir rapor yazıp... Ha yazdılarsa özür diliyorum bu arada. Bak bilmiyorum. Başkanım ya bir iki kadro dışı yapmamız lazım. Olmuyor. Çok gevşedi Samandıra. Ya bu hocayı bir uyaralım. Alalım oturtalım ya. Gerekiyorsa bir şey yapalım. Abi bu kadar dikensiz gül bahçesi olamaz Samandıra ya.
Bir fotoğraf var. E, itiraz ediyorsun ona.
Öyle diyorum.
Yeni açık paylaşmış, çekmiş. Ali Koç maçta.
Evet.
Ş- şeref tribünü.
Bilerek oraya oturtmuşlar biliyor musun?
Ş- şeref tribünü galiba orası.
Hayır orada bilmiyorum neresi. Oraya bilerek oturtmuşlar. Başkanı bilerek e, Fatih Hoca ile Yusuf Güney'in arasına oturtmuşlar.
Fatih Hoca var.
Oturmayacaksın.
Ya aslında arası değil. Arada boşluklar da orada birileri de var yani.
Ya başka yer yok mu statta oturacak?
Geliyor gidiyor. Niye oturmayacaksın? Yani neye itiraz ediyorsun?
Ben, ya şöyle diyeyim, şöyle diyeyim. Onun tavrı tarzıdır başkanım. Ben oturmam mesela. Benim ne kadar muhalif olduğumu bilmekle beraber Aziz Yıldırım da oraya oturmaz. Ya da yanındakileri kaldırtırır. Sen de kaldırt başkan. Sen de oturma. Git iki, iki kişi arkada oturuyor iki sıra. Ya ne gerek var? Ya o fotoğrafı verdiğin zaman senin arkandaki milyonlarca Fenerbahçe taraftarının gururu kırılıyor ya.
E daha düne kadar da Yusuf Güney'i e, federasyondaki
Köstebek dedin. Köstebek.
E öbürüne kabadayı dedin. Açıklama yapıldı resmi siteden sonuçta biz dedik yani kabadayı. Sahte kabadayı mı dedik? Öyle bir şey dedik o zaman zamanında. Oturmayacaksın onların arasına. Ben eğer şöyle diyeyim, oturmayacağım demeyeyim, yine yanlış söylüyorum. Ben oturmazdım diyeyim. Herkesin kendi tavrı tarzı, Sayın Başkan'ın tavrı tarzı böyle.
Ne bekliyorsun Fenerbahçe yönetiminden?
Olağanüstü kongre kararı, kararı almalarını bekliyorum. Şimdi diyecekler ki bana yine vır vırcılar, onun adamın e istifa et demiyorsun. Babacığım olağanüstü kongre kararı nasıl alacak yönetim?
Bıraksın ve gitsinciler var.
Abi bırakıp git bak. İstifa tek taraflı bir mesele. Bırakıp gitmek de Sayın Başkan'ın bileceği. Sayın Başkan kendine güveniyordur ve ben bu işi yapabileceğime inanıyorum diyordur. Aday olabilir. Ben Sayın Başkan sen aday olma diyemem ki.
Öyle bakanlar açısından söylüyorum. Ben Ali Koç'a artık inanmıyorum. Bu kulübün başında üç yıl daha, dört yıl daha kalsa da ben Fenerbahçe'nin aynı sorunlarla devam edeceğini düşünüyorum.
Boğuşacağını Evet.
Çünkü bana geçmiş bunu veriyor. O yüzden Fenerbahçeli Ali Koç Fenerbahçe'den gitsin ya da gitmeli gibi düşünenler var aslında.
Tamam ben de sayın ben de sayın ben de diyorum ki bizim git dememizde gitmez kalır. Ben de diyorum ki kongreye git başkan.
Sen
Al kongre kararını, istiyorsan da aday ol tekrardan kendine güveniyorsan.
soru şu, sen Ali Koç'un devam etmesi halinde kongreye gitti tekrar ve aldı, devam etmesi halinde Ali Koç'un Fenerbahçe'yi düzlüğe çıkaracağını düşünüyor musun?
Yönetim kuruluna bakarım o zaman. Şuna bakarım. Niye bakarım biliyor musun? Yönetim kuruluna şundan bakarım. Hatalarından ders alıp ona göre bir yönetim mi kurmuş? Yani birazcık daha yöneticileri ileri atacağı, biraz başkan olarak arkaya çekilip yöneticilerin aktif olacağı bir yapıya dönüyorsa buna saygı duyabilirim. Ha bunu yapar mı diyorsan bilmiyorum.
Şimdi Ali Koç hoca arıyor bir kere. Transfer yapıyor.
Şimdi o başka bir rezalet.
Dolayısıyla şimdi ben geçen hafta
Yani bir Lucescu adı geçiriliyor Fenerbahçe'de. Bakın bir daha söylüyorum.
sana geçen hafta ne dedim? Bu programdan önce.
Dedim mi Lucescu mu dedin? Ne dedin?
Aramış ve görüşmüş dedim. Bir haber daha vereyim.
Evet dedin, doğru.
Lucescu düşünmüyorum demiş.
Düşün, Lucescu'nun bile reddedildiği bir yere mi geldi Fenerbahçe?
Bendeki bilgi bak. Bir hafta on gün önce bunu sana söyledim.
E eğrisi doğrusuna gelmiş.
Bu arada niye Lucescu'ya itiraz ediyorsun?
Abi ne Lucescu? seksen yaşına geldi ya, yeter ya.
Güç, güçlü bir kariyer.
Yeter abi tamam. İyi o zaman canım, her güçlü kariyer geliyorsa gidelim, daha güçlüler de var bırakmış oradan gidelim. Heynckes'i getirelim yani güçlü kariyerse. Bak bu sene gördük bir defa. Yaşlı hoca sıkıntı, inat, ego. Her şeyi ben bilirim. Gerek yok. Ve şu var. Lucescu'ya niye gitmişlerdir muhtemelen? Hem Beşiktaş hem Galatasaray şampiyon yaptı diye gitmişlerdir. Tamam, ne gerek var ya? Biz Galatasaray Beşiktaş'ın artıını mı toplamaya adayız yine? Oraya mı geldik yine? Senin bu camianın çıkarttığı hiç mi yok kimse? Ya çok basit önümüzde artık ben rahat rahat eleştiri falan da umurumda da değil kardeşim. Ne istiyorsanız da yazın altına. Getir abi Aykut Kocaman'ı. Hı? Koy yanına Volkan Demirel'i. De ki Volkan'a da Volkan gel. iki sene, üç sene kontrat yapalım. iki sene beraber yapın. İki te- çift teknik direktör ya. Yok mu? Dünyanın her yerinde var. Ha, hoca senin üstüne olsun. İki sene sonra hoca tribüne, sen birinci teknik adamsın. Bunu Volkan da kabul eder, Aykut Kocaman da kabul eder. Bunları istemiyorlar mı bizim çok bilmişler? Yine Fenerbahçe'yi bilen birini getir. Bir defa senin artık geldiğimiz nokta Volkan Demirel'i bu işin içine sokman lazım. Çünkü birinin gelip bunlara Fenerbahçe'nin ne demek olduğunu anlatması gerekiyor. Futbolculara, yöneticilere. Ya burada biz burada bunları yaşadık kardeşim. Ben burada on yedi sene oynadım. Derbi mağlubiyeti yok benim bu Kadıköy'de. Siz ne yaptınız bu Fenerbahçe deyip futbolculara da kardeşim siz ne yaptınız? Mesela bak İsmail Kartal ne yaptı? Ne dedik geçen sene? Hiçbir şey yapmasa bile bu formanın ne olduğunu hatırlattı. Lucescu'nun tek artısı olur. Lucescu o basın toplantılarını çok iyi oynar. O zeka oyunlarını hakikaten müthiş beceriyordu Galatasaray ve Beşiktaş'tayken. Ha, bilmiyorum hala ne durumdadır o anlamda ama. Ama benim söylemek istediğim şu. Bir defa abi Yabancı olmuyor demek ki bu ülkede. Günün sonunda yine bu sene de Okan Buruk oldu. iki bin yedi Zico'dan beri on altı senedir denendi bu arada. Beşiktaş'ta yabancı getirdi, Galatasaray'da yabancı getirdi, Trabzon'da getirdi, işte en son yine getirdi.
Git.
E, olmayacaktı. Ya bu ligin D N A'sını demek ki her zaman Türk hocalar çözüyor abi. Yapacak bir şey yok. Ha şu da var. E Avrupa, e baba Avrupa'da sanki her sene kupa finaline mi oynuyorsun ya? Bu arada senin de tarihinde Avrupa'da iki tane iyi yere geldin. Biri Zico ile biri Aykut Kocaman'la. Zico'nun elindeki kadro Brezilyalılardan dolayı falan çok kaliteli kadroydu.
E, Türk, Türk, Türkiye'de de Şenol Güneş, Fatih Terim hem milli takımlar düzeyinde hem takımlar düzeyinde.
Ya bu arada bu arada Fenerbahçe taraftarının da Aykut Kocaman konusunu şöyle diyeyim. Riyakar Fenerbahçe taraftarı o konuda bir bölümü. Şimdi yazıyoruz. Bir kağıt aldık A dört. İsim koymuyoruz üstüne. Bir lig şampiyonluğu, iki Türkiye Kupası, bir Avrupa Ligi yarı finali. Ama iki kupam var. Bir Avrupa Ligi yarı finalim var. Bir Türkiye Ligi şampiyonluğu var. Şimdi ben bunu söylediğim zaman diyor ki ama Vardar'a elendi. Baba sen olaya ne taraftan okumak istiyorsun? Olayı kötü taraftan mı okumak istiyorsun? İyi taraftan mı okumak istiyorsun? E Vardar'a elendi. Ama bunları kazandı. Senin şu anda, biz şu anda hayal edebiliyor muyuz mesela? Avrupa'da yarı final, ne bileyim iki tane Türkiye Kupası üst üste, üst üste iki sene aldı. E, Jesus Bey'in beğenmediği geçen Fenerbahçe oynamıyor zaten uzun zamandır da. iki bin on yedi iki bin on sekizde iki sene oynadı. Kazanamadık maalesef. Var olsaydı şampiyonduk o sene. Hala söylüyorum. Hem Samiyen'de galiptik hem içeride galiptik. Penaltılarımız, gollerimiz verilmedi. Ama o adamın adı Aykut değil de Aykutinho olsa, Aykuteviç olsa, o çok iyi hoca bunu hemen getirelim der taraftar. Taraftar burada kendiyle çelişiyor, kusura bakmasın. Biz bir defa kendi değerlerimize sahip çıkmadığımız sürece sıkıntımız var.
İsmail Yüksek diyor ki öyle diyor, böyle diyor. Ama daha önce de söyledim, tekrar söylüyorum. Galatasaray bu sene şampiyon olduysa en büyük yardımı Fenerbahçe yapmıştır kardeşim.
Şimdi tabii birçok etki, etken var şampiyonlukta ama Fenerbahçe'nin yardımları ve katkısı inanılmaz.
O etkenler kadar güçlü, hatta tartışılması o etkenler kadar onlardan daha güçlü olduğunu düşünüyorum.
Bak şimdi başka şeyler de var. Şimdi bak.
Şimdi oradan başlayalım, sonra bir gelelim oraya.
Başka şeyler de var aslında biraz doğrulardan. Şimdi Galatasaray ne yaptı sezon devam ederken? Sezon başladı hatırlayalım. Mutsuzdu Galatasaraylılar. Oyunu beğenmiyorlar. Okan Buruk ne yaptı Galatasaray mesela? Hemen ekibine iki, bir ya da iki tane yabancı hoca ekledi. Hemen.
Evet.
Hemen. Doğru. Gördüler. Bak yöneticilik budur. Göreceksin. Hemen yapacaksın.
Ya da Seferovic almıştı.
Tabii hemen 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 hemen.
Geçen hafta ne dedin? Icardi'yi kim aldı?
Erden Timur aldı.
Seferovic'le oynasa Galatasaray yine olur muydu şampiyon? Bilemem.
Belki de olur, bilemeyiz yani.
Ama kilidi çözecek, şampiyonluğu getirecek. Gitti adamı getirdi, Seferovic yok.
Abi adam, ben hiçbir zaman bir şampiyonu tek kişi indiremezsin ama Galatasaray şampiyon yaptı Mauro Icardi. Bak çok net söylüyorum. Yani her zorlandığı maç, içeride dışarıda her zorlandığı maç bir anda çıktı. Abi ama golcü bu işte. Ben niye kendime paralıyorum yıllardır? Bir golcü alalım, bir nokta golcü alalım. Yani Valencia da attı. Nerede? Yani atar Valencia evet. Derbilerde ne attı Valencia? Yok. Yok. Ha dün yine bu arada takımın bir şey yapmaya çalışan tek oyuncusu. Hani uğraşıyor. O da da biraz şeye girmiş. Hani bir tane daha atayım, Fenerbahçe tarihinin en çok gol atanı, her yerden vurmaya başladı topa. Ama mücadele etti en azından. Bak dün özellikle Valencia'ya bir şey diyemem ama dün Fenerbahçe'de mücadele etmeyen oyuncu sayısı çok fazlaydı.
Peki.
Galatasaray'ın doğrularına devam ediyorum.
Lütfen.
Sağ dışını çok iyi oynadılar. Yani futbolun bir de o tarafı var. Orayı da çok iyi oynadılar. Hani buna cevap şu değildir. E bizim yoğurt yiyişimiz böyle. Biz onlar gibi yapamayız. Öyle bir şey yok. Yapacaksın. Bunun zaten sonunda bir belge kayıt olmayacağını biliyorduk zaten. Söyledik de olmayacağını. Ama bu bir oyundu. Galatasaray bir oyun kurdu sağ dışında ve bu oyunu başarıyla Bu bir plandır abi. Sağ dışı planını da kuracaksın sezon başı. Sadece sağ futbol o işte yüz beşe kaç elli beş mi eni? Orada oynanmıyor. Onun kulübeler arasında oynanıyor. Yöneticiler arasında, başkanlar arasında oynanıyor. E sen federasyonda oynanıyor. Yani sen ben federasyon yönetim kuruluna isim vermedim diyerek övünüyorsun mesela. Böyle bir şey olur mu ya?
Lale Orta, M H K Başkanı kendi hırsları için beIN Sports'la ki yorumcularla ilişkili olarak saçma sapan bir şey yaptı. Bunun kesinlikle Galatasaray'a karşı olmadığından eminim. Lale Orta'yı buradan Galatasaray affetsin izleyenler kuyruğundan bir yakaladı meseleyi, M H K Galatasaray'a karşı noktaya geldi.
Tamam işte ben bunu söylüyorum. Oraları da oynayacaksın. Abi oraları oynayamıyorum cümlesine ben inanmıyorum. Oraları oynayabilecek yöneticiler getireceksin. Bir daha söylüyorum. Bir yöneticin atayacaksın. Sabah her sabah pazartesiden cumaya her sabah dokuzda gidecek abi Riva'ya. Kim varsa orada. Hamit mi var? Basın sözcüsü mü var? Milli takım hocası mı var? Abi biriyle oturacak. Abi etki edeceksin oralara, nüfuz edeceksin. Bu sahada, böyle ben sadece sahada oyuna bakarım. E yok öyle bir şey ya.
Bir soruda e, ama bunu geçmişe bakarak konuşmak durumundayız. O Adana Demir maçı var ya.
Evet. Konuşamıyoruz şu anda. Bizi öyle bir hale soktular ki oraları konuşamıyoruz bile.
Şöyle.
Lanet olsun ya.
Şöyle. Ben şey düş- demiştim o gün. Ki, e, kimle konuşuyorum hatırlamıyorum ama o Adana Demirspor maçında yaşananlar Aziz Yıldırım döneminde olsaydı o işi e, Aziz Yıldırım o yangınla sezon sonuna kadar çok güçlü götürürdü.
Sadece Aziz Yıldırım diye kısıtlamayalım. İşte Ali Şen'i hatırla.
Hayır.
Ali Şen zamanını hatırlayalım. Yani beni unutursun.
Örnek olsun diye veriyorum.
Ne dedi Ali Şen bir maçtan sonra? Bu hakem düdüğü asacak dedi. Astırdı. Astıracağım.
Yani onu o kendi lehine, aleyhine yapılan büyük hatayı Fenerbahçe kullanamadı.
Ya kullanacak. Abi bak ne dedik? Fenerbahçe'de şöyle bir yönetici var mı? Başkan dışında. Başkan ayırdım. Çıkıp konuştuğu zaman taraftarı hatta rakibi, yani taraftarı ikna edecek, rakibi de çekindirecek konuşmalarıyla var mı bizde?
İşte Aboubakar almadık diyenler var. Başka kimse yok.
Ya hadi onu geçiyorum artık. Hadi onu da geçtim artık. Ya sen saha dışında güçlü değilsin bir defa. Ki Fenerbahçe'nin en büyük özelliği nedir? Fenerbahçe saha dışında en güçlüdür. En güçlüydü diyeyim. Şampiyonlukla e, bunu ya ama şampiyon olamıyordu. Onunla bağdaştırma. Fenerbahçe saha dışında her zaman en güçlüydü. Fenerbahçe başkanı bir şey dediği zaman bir lan ne oluyor kardeşim? Hani hayırdır bu adam da boşa konuşmaz. Bak Sayın Aziz Yıldırım, bir daha söylüyorum. Beni Aziz Yıldırımcı derler şimdi altına. En sert muhalif. Beni üyelikten ihraç etti. Benim hayatımda en sevdiğim şeylerden biri Fenerbahçe üyeliğinden ihraç etti. Benim başka özel durumlar da var. Neyse geçelim onları. Ama ne dedi? Bak bu yayın ihalesini yanlış yapıyorsunuz dedi. Sonunda üzüleceksiniz. Üzüldü mü? Üzüldü. Zamanında ne dedi mesela bir gün? Özgür Yankaya bir daha bizim maça gelirse sandalye atarım o sahanın ortasına oynatmam maçı. Dedi mi? Dedi.
Dedi.
Geldi mi Özgür Yankaya?
Yani.
Gelmedi. Abi sen biraz ayağı yere basan ve abi şu da var. Başkan evet her zaman konuşmayabilir. Adam istemiyor. Adamın bir sürü işi var. Yani Türkiye'nin yarısını yönetiyor neredeyse. İş istihdam anlamında. Abi yönetici de çıksın destek olsun ya. Ama işte öyle bir profil yok Fenerbahçe'de. Ha bunu benim takıldığım şu, demin en başa dönüyorum. Dedi ya ne seni ikna eder? Hani Ali Koç bir daha aday oldu. Abi böyle bir yönetim kurulu kurması lazım. Bir daha bu yönetim kurulundaki herkes iş insanı olarak benden başarılıdır. Söylüyorum. Ben iş hayatını daha, daha iyi biliyorlardır benden. Amenna ama çok büyük bir iddiam var. Hepsinden daha iyi biliyorum sporu. Bak eskiden bu, bu iddiayı artık söylüyorum. Neden biliyor musun? Bu duyduğumdan sonra. Hani bu maç Türklerle oynanmazmış ya. Demek ki hiç anlamıyorsunuz siz bu işten kardeşim.
Jesus'a ne dersin son olarak?
Elveda derim.
Ne diyeyim? Elveda derim ve zamanında biliyorsunuz Zico'yu bile havaalanında bir kişi bile uğurlamadı. Umarım öyle gider buradan. Kupayı alsa da bu görüşlerim hiçbir şekilde değişmeyecek. Bunu da net söylüyorum. Hani kupayı aldı. Haftaya böyle kupa alınca güzellemeler, Jesus güzellemeler. Ya işte puan ortalaması çok iyiydi. Evet derbi kazanamadı ama kalsın bir sene daha, yok abi, kalmayacak.
Sen de özellikle şey noktasına takılmış durumdasın. Kardeşim kaybedebilirsin. Maç kaybedebilirsin.
Evet. Ya herhalde kaybetmedik bu sene zaten.
Ama ama Fenerbahçe'nin başı diktir sahada ve iyi temsil etmek zorundadır noktasındasın.
Söylüyorum. Tabii. Abi formanın bir ağırlığı var. O sahaya çıkıyorsan bir daha söylüyorum. Savaşacaksın. Tamam mı? Gerekiyorsa beş yiyeceksin ama savaşacaksın. İki kırmızı kart göreceksin gerekiyorsa. Ama rakibine de bu Fenerbahçe kardeşim bak adamlar geldi. Hani futbol cami ölüleri geldi. Bizi burada ne hale getirdiler dedirteceksin. Dün akşam Jesus'un avukatını ararım. Arardım. Biz hocayla ayırıyoruz yolları, zaten bitti kontratı şurada. Normalde otuz bir Mayıs'ta bu uzadığı için devam ediyor. Zaten bitti kontratı. Türkiye Kupası'nı alırsak da primini göndereceğiz derim. Bak. Beşiktaş maçından sonra gönderseydim dedim ya bunu gönderin. O gün de bunu derdim. Biz buradan şampiyon olacağız ve kupayı alacağız, sana primlerini yatıracağız derdim. Eğer Türkiye Kupası'nı almak istiyorlarsa bu söylemlerime kulak versinler.
Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.